Merhaba arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bugün Yusra olmadan ilk defa bir video çekeceğiz. Gerçi daha önce de bir iki kere olmadı oldu. Yavuz Selim'le de ilk defa Minecraft oynayacağız. Yer altına girdik. Trenler var, maden var. Yavuz Selim bakalım canavarları görünce ne yapacak? Hadi başlayalım. Yavuz Selim hazır mısın? Aşağı yavaş yavaş inelim mi? Bu madenden bir sürü şey almamız lazım. Aa, burası? Şuradan çıkalım mı? Bak buralarda var ya, ne oluyor biliyor musun? Örümcekler, creeper'lar ve diğer yaratıklar buraya yuva yapıyorlar yavrucuğum. Bak altınlar varmış burada. Burada ne bulacağız biliyor musun? Hazine. Üst tarafa çıkılmıyor mu? Gerçi bir sürü şey varmış. Bunları toplayabiliriz ama arkadaşlar bir önceki videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. O bölümde. Bu ne ya? Ana. Biz buraya nasıl sıkıştık? He, örümcek ağı var. Burası nereye gidiyor? Hani oğlum burası bomboş, hiçbir şey yok. Aa, aşağı doğru gidiyor. Şurası? Burada bir başka tarafa gidiyor. Aa, tren. Bak tren rayları var orada.
Nerede?
Oo, lavlar akıyor yukarıdan. Şunu kapatabilir miyiz? Şunu kapatalım şuradan. Tamam. Çok güzel. Kapandı mı? Şunu kapatacağız şimdi. Çok güzel. Eridi. Tamam. Üstte de yer varmış.
Abi tren nerede?
Trene bakacağım şimdi de. Şuraya bir bakalım. Arkadaş burası da var ya çok karışık. Abo. İneyim aşağı. Aha.
Abi ben.
Karşıda örümcekler var. Karşıda örümcekler var.
Baba bak tren buldum ben.
Yavuz Selim.
Ha.
Örümceklerin ağlarına bakar mısın oğlum? Bir sürü var ve karşıdan şu an bir tane yanaşıyor gibi geldi bana, bakayım. Şurada ne var? Örümcek dünyası. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bak bak bunun içinden ne çıkıyor biliyor musun? Bak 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 bak. Doğuyor şu anda. Geliyor. Geliyor. Doğmak üzere. Hadi oğlum çıkıyor mu? Çık. Obo. Buradan aşağı düşebiliriz. Burayı kapatalım. Şunu patlatacağım şimdi. Bak bunun içinde ne var görüyor musun? Örümcek var ve bu örümcek oradan çıkmaya çalışıyor. Kırsana canım. Şunu da kıralım, bunu daha iyi kırar. Aynen öyle. İndirdik onu. Burası nereye gidiyormuş bakalım hemen. Ana. Oo. Bura efsane bir yer. Bu ne be? Yusra olacaktı şu an. Şu an Yusra'nın burada olması lazım. Olmazsa Yusra'yla da buraya oynarız Yavuz Selim. Değil mi? Şimdi şu taraftan gidelim. Maden de içi bomboş ya. Sen onu istemiyor musun? Tamam onu koy kenara. Al sana tren. Gördün mü?
Tren yok orada.
Tren rayları kırılmış.
Kırmış.
Bir tanem tren rayları kırılmış. Canavarlar kırmış.
Treni tamir edip aktif hale getirsek burayı kullanabiliriz. Ama burada hazine var. Oo, burayı kapatabiliyor muyuz? Şurayı kapatalım bak. Bu lava değersek ölürüz. Tamam, bura kapandı. Aşağı gidiş yolu var mı? Büyük ihtimal var. Şuradan gidelim, devam edelim.
Işık aç.
Işık açayım değil mi? Birazcık karanlık sanki buralar.
Baba tren kırmış orada.
Treni neler kırmış biliyor musun? Canavarlar kırmışlar. Ana.
Evet, onu sen yapın.
Burası. Bir ses duydum sanki. Aşağıya düşebiliriz buradan. Tamam. Aha. Oo var ya, efsane bir yermiş. Şuraya bak. Ayda. Buradan aşağı düşsek Yavuz Selim ne olur biliyor musun oğlum? Ölürüz biz, ölürüz.
Evet.
Yusra olsaydı var ya, heyecandan şu an çıldırıyordu çünkü.
Tren kırmış baba.
Treni bu canavarlar kırmışlar. Bir tane ışık yeter oraya.
Evet.
Biz buradan gidelim. Şurada ne varmış?
Ha, baba treni kırmış onlar.
Treni kırmışlar oğlum. Tren dayanmamış bunlara. Bakalım şurada.
Tren ne orada?
Bir ses geliyor. Kulaklığı takmak ister misin? Ses geliyor. İneyim mi?
Evet.
İndim. Bir yerde bir şey var burada.
Tren kırmadı.
Canavar var. Yavuz Selim sen sesi duymuyorsun ama ben duyuyorum. Bir şeyler var burada. Şuradan inelim, karşıya geçelim.
Süper kahraman. Ah.
Süper kahraman değil oğlum onlar. Adam yiyor onlar. Onlar var ya, adam bitiriyorlar. Kırsa canım sen şimdi. Allah Allah. İçinde kaldık resmen ya. Şunu da patlat. Bunun içinden hiçbir şey çıkmasını istemiyoruz. Bizi sonra öldürüyor bunlar. Kır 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 kır. Çok iyi be. Oo. Bayağı bir şey verdi. Oo bak bir şey değil mi? Ben böyle ilk defa böyle bir şey gördüm.
Baba.
Bayağı güzel bir yermiş burası. Yer altında yaşam alanı.
Baba tren kırıldı.
Treni kırmışlar ama aşağıda da yaşam alanı oluşturmuşlar. İlk defa böyle bir yer görüyorum ben. Buralar yukarı çıkıyor. Bura nereye gidiyor bakalım. Buranın girişini bulursak buraya biz devamlı geliriz. Şurası. Tamam, buradan çıkış var. Buradan çıkıp gidebiliriz o zaman. Şu aşağıya bakalım. Sonra bu madeni bir güzel temizleyip süpürmemiz lazım. Çok değişik ağaçlar var. Gerçekten ilk defa böyle bir maden görüyorum. Şuraya bak. Yaşam belirtisi dolu. Ne güzel çiçekler ya. Biz nereye gideceğiz? Nereye gidelim? Biz buradan gidelim. Kır şunu canım. Kır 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 kır. Bunun içindeki böcekleri görüyor musun?
Evet.
Çıkarlarsa ne yaparlar bizi biliyor musun? <laughs>
Kız.
Yiyebilirler bizi.
Sıfır. Sıfır.
Kırayım onu.
Evet.
Yavuz Selim onu kırmamı istedi arkadaşlar. Biz bunu indireceğiz şu anda. İn yavrum, tam indi.
Oldu.
Oldu mu?
Ha.
Maden gidişatı nereden? Şu aşağıdan da yer var.
Ana garip garip bitkiler var burada ya. Şurası başka nereye gidiyor? Şuraya bir ışık tak bakayım. Aha burada bir yere gidiyor. Ana! Madenin devamı. Ha? Nereden çıktık? Arkadan geldik buraya çıktık. Hayda! Orada bir şey gördüm ben. Yavuz Selim.
Ne var?
Bak şurada gidiyor. Aşağıda da tehlikeli yerler var ha.
O kadar bir şey var.
Aşağıda bir şey var. Sen onu gördün mü bilmiyorum.
Nerede?
Madende görünmüyor. Bak orada bak. Bak şurada yanda bak şurada gördün mü?
Nerede?
Kızım oğlum görmüyorum bak şurada bak. Allah!
Nerede?
Geliyor. Geliyor. Ya onun gözüne bakmamamız lazımdı. Neredesin canım? Bak bak aşağıda. Anam aşağısı kaynıyor. Ayva yedik ya Selim. İstediğin heyecanı buldun mu oğlum?
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Artık gidemeyiz bak şu aşağıdaki bizi dövebilir. Dövsün mü bizi? İneyim mi aşağıya?
Evet.
Emin misin? Aşağı inmek istemiyorum oğlum ben. Bunlar neymiş ya? Bunlar var ya çok garip bir bitki. Havuç mu? Kayısı mı? Ne atayım? Şunu atayım bakayım. Ne o? Parlayan meyveler. Ye bakayım. Parlayacak mıyız merak ediyorum.
Baba, araba buldum ben.
Ye bakayım şunu. Oo güzel. Az da olsa bir cam veriyor bir şeyler. İniyorum aşağıya. Allah geldi. Gel be Allah. Vur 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 vur. Allah karşılıklı vuruyoruz. Ona hiç fırsat tanımıyorum. Vur vur vur. Ana öldü mü? Vallahi ayda bu ne? Bu ne biliyor musun sen Yavuz Selim? Zombi oğlum. <laughs> Bak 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 bak. Şşt, vurma oğlum. Vurma yavrum. Niye vuruyorsun bak? İndir aşağı seni. Şu bir şey. Bir dakika bir hareket oldu. Ayda geliyorlar. Ay patlayacak. Aa bu nereden geldi gene? Şimdi öldü. Demin ölmemiş. Canım sen gelme ya. Vallahi bak. Yani ayıp ediyorsun. Üstümüze üstümüze geliyor böyle hareketler falan. Hayırdır sen ha? Ay diyor bak indi. Tamam. İneyim aşağıya daha.
Ay diyor. Ay.
Ay diyor. Sen duymuyor ki kulaklığı takmadığın için. Şuraları bir aydınlatalım ya. Gideyim böyle.
Git.
Oo ben burayı var ya çok sevdim. Buraya var ya arkadaşlar ev yapmamızı isterseniz buraya efsane bir ev yaparız. Güzelmiş ya. Normalde yerin altında bitki yetişmiyor ama burada var. Evet gördüğünüz gibi bitki yetişmiyor ama canavarlarımız bol.
Vay, arkandan. Baba arkandan canavar geliyor. Bak orada.
Geliyor mu? Bak şimdi.
Orada.
Bak şimdi ne yapacağım onlara. Bak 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 bak. Pat! Patla! Woo!
Sen de patla. Oy, o da patladı. Çok güzel. Tamam, şuraya ışığımızı takalım. Şu karşıya gitmek istiyorum. Şimdi bakalım karşıda ne var. Karşıyı incelememiz gerekiyor. Şimdi şuradan bir tane şunu koyalım şuraya. Çık bakayım şuraya böyle bir. Evet. Bir meşale olsaydı elimizde iyiydi. Aydınlata aydınlata gidiyoruz. Birisi ok mu atıyor? Buraları aydınlatmış mıyız? Kendi... Aha!
Ah.
Allah geldi! Patla!
Başla.
Patla!
Başla.
Patlasana!
Başla.
Bam diye patladı. Tamam, şimdi birazcık ekmek yiyelim. Canımız azaldı çünkü. Biraz daha ye canım, tamam. Şimdi şuradan aşağıya gidiyoruz.
Tamam anladım baba.
Birisi ok atıyor. Canavar öldü de birisi ok atıyor bize. Şu bize ok atıyor. Şunu indirmemiz lazım.
Anladım baba. Tamam.
İndir.
İndi.
İndir. Vur.
İndi. Başla.
İndi be. Patladı, o da indi. Ekmeğimizden de yiyelim. Ekmeğimizi sınırlı sayılır. Başka da ekmeğimiz yok. Şu taraf nereye gidiyor? Gerçekten garip bir yer altıymış ya. Allah Allah. Toprak var ve her türlü bitki yetişiyor burada. Oo! Tam bir yeraltı evi ha. Çok güzel. Bunlar da değişik. İlk defa böyle bir şey gördüm. Tersten bitki çıkmış şuraya. Burası. Su da var burada. Burada kalınabilir ya. Yusra'ya bunu göstereyim. Beğenirse buraya biz bir tane ev yapalım. Değil mi Yavuz Selim? Sen de beğendin mi burayı? Canavarları beğendin mi?
Hayır.
<laughs> Canavarları beğenmedin mi? Niye? Canavarlar güzel değil mi? <laughs> Değil, bence de değil. Onlar saldırıyor bize.
Baba tamam nerede?
Canavarları bulalım mı? Gidelim bakalım nerede canavar var. Bakalım. Suyumuz var. Bitkimiz var. Efsane bir yermiş burası. Ben çok beğendim.
Ben de beğendim.
Çık şuradan. Arkadaşlar ilk defa Minecraft'ta ben böyle bir yeraltı yeri görüyorum. Daha önce hiç bu tarz yeraltı yeri görmemiştim. Tren yeri diye girdik. Yavuz Selim'le bir... Çünkü o canavarlarla kapışmayı çok seviyor. Bir ona canavarları göstereyim dedim. Aşağıda koskocaman bir dünya varmış meğersem. Bunlar nasıl buradan çıkmış ben onu anlamadım.
Baba burası gidelim. Baba bir şey gördüm ben.
Oğlum bu ne biliyor musun? Aa, bir şey madeni bulduk. Bak bu madenden hiç toplamamıştık şu ana kadar. Bundan da toplayabiliyoruz aslında.
Ben orada ışık var.
Bak amatis miydi bunlar? Amatisti galiba. Dur bakayım. Aynen amatis bakayım. Şu havucu şunun üstüne koy.
Ametis. Aynen amatist taşı bu arkadaşlar. Bunlar da bir şey de kullanılıyordu ama biz şu ana kadar herhalde hiç kullanmadık. Nereye gidiyoruz biz ya? Şuradan çık bakayım bir. Yerimize doğru gidelim.
Yapacağım bu.
Canavarlarla kapışmamı mı istiyorsun yoksa?
Evet.
Anam yarasalar uçuyor etrafta. Oy, karşıda bir şey daha var. Onu indirelim mi? Demin siyah bir tane canavar vardı ya Yavuz Selim. Onunla kapışayım mı?
Aha.
Emin misin? Bak karşıda.
Nerede?
Bak şurada göstereyim sana.
Hatta.
Bak şurada. Gördün mü?
Ha, görmedim.
Bak şu. Bize bakıyor bak şu.
Ah, baba onu tapış.
Kapışayım mı?
Evet.
1, 2, 3 vurdu. Allah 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 Allah. Ölmek istemiyorum. Vuru söyleriz Yavuz Selim. Vuruyor şu an. O indi mi?
Şimdi.
İndi. Vallahi indi. Yoksa var ya biz inecektik. Şu haritayı kapatır mısın? En son gidip haritada bir şeyler çıkartmıştık burada herhalde. Ha? Şu tarafa doğru gidelim. Efsane cennete geldik resmen. Yeraltı cenneti diyebiliriz buraya.
Hatta.
Oo çok güzel be. Ama birazcık engebeli mengelebeli.
Ben attım Mandela var.
Ne var?
Attım Mandela var.
Mandalina mı?
Aha.
<laughs> Ha, ağaçta mandalina var diyorsun oğlum. Vay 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 vay. Şurada ne varmış? Buraya çıktık mı? Aa, aa. Aa.
Aa.
Bu ne?
Ne?
Kertenkele mi ejderha mı? Bu ne? Şuna bir şeyler verebiliyoruz mu?
Aa.
Al bakayım canım.
Gidi.
Balık al.
Gidi. Hemen gidi o.
Ye bakayım onu.
Gidi o.
Oğlum yesene sen şunu. Böyle yapınca vuruyor, olmuyor. O kedi değil oğlum, ejderha o. Kediyle alakası yok. İlk defa oyunda da ejderha gibi bir şey gördüm ben.
Ben gördüm.
Sen de görmüş oldun. Yusra var ya buraya bayılırdı ya. Yazık benim kızıma ya. O varken de oynayalım ya. Yusra şu an okulda arkadaşlar. Yavuz Selim çok Minecraft oynamak istiyordu. Ben de dedim ki gel oğlum oynayalım dedim. Aha.
Aha.
Yavuz Selim aşağısını görüyor musun oğlum?
Aha.
İneyim mi?
Git.
Senin içini diyorum bak şimdi bak bak. Hazır mısın? Vurayım onlara. Geliyorlar. Geliyorlar. Vur Allah, patlayacak şimdi bak, patlayacak hadi. Hadi gençler patlayın ama. Hu, hu, hu. Patlıyor bak, güm diyor patlıyor. Patlasan da ay. Burası da bayağı büyük.
Aa, şamanlar var aşağıda.
Canavarlar öldü oğlum. Canavarlar gitti, canavar kalmadı. Hepsi perişan ettik yavrucuğum. Arkadaşlar Yavuz Selim'le beraber ilk defa madene indik. Daha çok Yavuz Selim'le Minecraft videosu ya da başka videolar. Ne?
Bu bak orada bir şey var.
Evet bakacağız onları şimdi. Daha çok Yavuz Selim'le video gelmesi için ne yapalım? Beğenin de.
Ben.
Neyle kalalım? Sevgiyle de.
Size.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Oyna o zaman sen hadi.
Hadi.
Hadi al oyna. <laughs>